Çırpı.
Aç.
Aşkım. <laughs>
Senin kadar güzel olmasa da.
Çok güzeller, kocamanlar.
Ve küçük bir hediyemiz daha var hanımefendi.
Ay.
Onu masamıza koyalım. Hop. Ay bunlar gözükmesin.
Onlar çiçeği.
O güllerin her biri ileride inşallah bizim geçireceğimiz bir yıla bedel olsun ve hiç bitmesin.
İnşallah.
Şu an seninle sevgililik yoluna başlamak istediğim için buradayım.
Çıkma teklif mi edeceksin bana yoksa?
Bu çıkma teklifi, yeni nesil çıkma teklifi.
<laughs>
Benimle sevgili olmaya var mısın?
Varım, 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 varım. <laughs>